Merhaba arkadaşlar. Bugün kart açılımı yapıyoruz. Vuruşu açalım.
Ata ya.
Arkadaşlar böyle kartlar aldım. İki tane bundan, biraz bundan. Çünkü bundan vardı. Bir tanesini açmıştım. Bu çıktı. Neyse. O yine Maradona. Çok iyi. Efsane. Kalın. Kalın bu. Niye sürekli kes? Beşiktaşlı gelsin. Abone olmayı unutmayın bir de. Fener nasıl 99 ya? Aa. Pele çıkıyormuş vurdum lan. Küba. Atlama şunu.
Ata lütfen ya.
Ronaldinho çıktı arkadaşlar. Yüzlük. Onu da kendim. Hadi bu da takipçilerin niyetine de takipçim yok. Abone olmayı unutmayın. Ve like atın lütfen. Yine çekilişte veriyor. Ya. Bu kadar kart. Dizeyim şunları. Diziyorum. Arkadaşlar çıkar bunlar. En iyisi bu.
Onu göndereceksin. Ama istemiyorum. Dilini içime sokması hoşuma gidiyor.
Bunlar çıktı. Bu. Bu. Ve bu. Adamdır. Abone olmayı unutmayın.